Heh, heh, sık onu, sık. İyice tuttur onu oraya.
Bu mu yeni tabela? He? Fena değilmiş. Aysel, Erman Hoca'nın sevdiği yemekleri yaptın değil mi?
Güveçte pastırmalı kuru fasulye fırında pişmek üzeredir. Pilav ocakta demleniyor. Turşusu tamam. Kahvesi ve cezve de hazır Mahir abi.
Şahane, harika.
<laughs> Birader, burası kabzımal mı, kuaför dükkanı mı? Bu ne süslü tabela ya?
Senin gibi reklam yıldızına da böyle tabela yakışırdı Ferdi abi.
Hoş geldin ortağım.
Hoş bulduk.
Nasıl? İçeriye bak.
Toroğlu gelmiş.
Dur, durun durun, bu ne heyecan ya? Sanki Malkoçoğlu geldi. Sakin olun, hadi.
Şimdi al nefes, ver ve kal. Kal burada, çek karnını içeri, iyice çek, belini yapıştır yere, kaburga kapalı. Kal kal burada, nefes al ve nefes vererek geri dön.
Ay kim bu şimdi? Ya.
Tekrar al nefes. Kal burada, kal kal kal.
Alo.
Evet, karnını iyice çek içeri.
Ah Şule, ne haber? Kim?
Al nefes.
Ma Mahir. Şimdi.
Nefes vererek geri dön.
Aa, hangi kanalda? Dur bakayım.
Son bir kez yapıyoruz.
Dur bakayım, açtım.
Nefes al.
Ha.
Evet, şu anda Erman Toroğlu hali denetlemek üzere ilk kabzımal ofisinin önünde.
Aa, yani üç gün sonra gelecekti bu adam. Baskın yaptı demek ki. Eyvah, bensiz mahvolur bunlar. Ay don't panic Mahir, don't panic. Geliyorum. I'm coming.
Erman Hoca geliyor.
Bir dakika arkadaşlar, biraz yavaş. Ben geri. Ya teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Erman Hocam.
Hoş bulduk.
Aç mısınız ya da bir şey içmek ister misiniz Erman abi?
Çok teşekkür ederim kızım, sağ ol.
Ee, Erman Hoca hoş geldiniz. Ben şirketin ortağı Ferdi Koparan. Ee, çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Sağ ol. Çok mersi.
Ya Erman Hoca basın dışarıda niye hala resmiyet yapıyorsun? Gel buraya. <laughs> Ne haber ya? <laughs>
Arkadaş biraz uzak dur, yaklaşma. Ben buraya denetime geldim. Yakın oynarsam faul olur.
Ya tamam hoca aramadık işte, arayamadık. Trip yapıyorsun tamam anladık ama sen sanki aradın onca zaman geçti aradan da.
Ben seni nereden tanıyorum arkadaş? Çıkaramadım ben seni ya.
Ya Mahir ben Mahir, kabzımal gücü.
Ya kabzımal arkadaşlarım var. Kabzımal futbolcu var da kabzımal gücü diye bir takım yok arkadaş ya. Sen ne diyorsun bana ya?
Ya yapma hocam ya, hatırlamıyor musun hani İzmir'de balıkçıdan çıktık faytona bindik. Haydarpaşa karında bekle beni Hayriyem, Haydarpaşa karında diye türkü söyledik beraber ya.
Ya tamam Mahir'cim tamam. Ee, Mahir benim ortağım e, sizi görünce heyecanlandı. Sizi çok sever e, Erman Hoca.
Sever sever belli.
Zaten böyle denetimlerde bizim insanımız hemen bu şekle girer. Bayılırlar, severler.
Ya hocam hala mı çıkaramadın ya?
Yahu Mahir, hocaya bir fırsat tanı ya. Allah Allah, bir zaman tanı, bir şey yap.
Fazla zamanım yok arkadaş. Pasta cilayı bırakın, bana depoyu gösterin. Depo nerede?
Ee, arka tarafta.
Nermin alarmı. Nermin alarmı.
Bu ne alarmı ya? Ne alarmı bu?
Ee, yangın alarmı hocam, yangın alarmı. Ya şimdi siz buraya geldiğinizde yangına karşı tedbirli olduğumuzu gösterebilmek için size bir yangın e, tatbikatı ayarladık.
Tatbikat, evet. Yani evet.
E, sustur şunu, sustur şunu.
Ortağım ön taraftan çıkamazsın, canlı yayın var.
E, çok çok memnun oldum hocam. <laughs> İyi günler.
<laughs>
Buranın durumu nedir ya?
Ee, hocam e, valla e, tamamen e, kadınsal meseleler. Nasıl anlatsam, ya, Kur'an çarpsın şirketle bilgisi yok.
Ya ben burayı denetlemeye geldim kardeşim. Senin ortağınla özel durumların varsa bu beni hiç ilgilendirmiyor.
Hocam siz yanlış anladınız, <laughs> yok yani. Aha kim geldi bakınız şimdi hanımefendi.
The Erman Toroğlu. Kıdemli sebze meyve ithalatçısı, efsanevi hakem, müthiş yorumcu. Ben Nermin Beceren. Denetiminiz esnasında size ben eşlik edeceğim. Welcome to the hall, this is a Kabzımal.
Memnun oldum efendim. Siz de çok enteresan birisiniz. Çok değişik bir hale geldim herhalde cinsi bol.
Evet efendim, fark etmenize çok sevindim. Ee, müessesemizde her cins sebze ve meyve Avrupa kriterlerine yüzde yüz uygun olarak sofralarınıza servis edilir. Come on, buradan başlayalım denetime efendim. Buyurun, The Erman Bey. Buyurun. Arkadaşlar. Efendim burada patlıcanlar var. İşte çok değil. Arkadaşlar bir müsaade lütfen çekelim. Burada da Estonya tohumları var efendim. Evet. Ve Moldova patatesleri de Adapazarı. Adapazarı. Ha şu. E, Mogadişu soğanına bakın siz. Evet, o patates biraz şey yaptı. Zarından, zarından. Hassas ve zarını. Evet, evet, evet.
Zardan anlıyorsunuz zar.
Var ya sana küfrettiler diye tek başıma bir tribüne daldım ben ya. Nasıl hatırlamazsın be?
Ya bana bak Mahir. Ben tanıdığım adamı unutmam. Tanıdığım adam beni hiç unutmaz. Ben seni tanımıyorum arkadaş.
Ee, gördüğünüz gibi Sayın Toroğlu, firmamız bünyesinde var olan tek ezik Mahir Bey.
Tek ezik Mahir Bey değil hanımefendi. Bu hıyar ezik, bu hıyar ezik. Bu hıyar bugün yola çıksa yarın yolda ölür, ölür.
Olur mu canım? Yani bu ürün üreticinin garantisi altında efendim, anlayamıyorum.
Bizim hıyarımızın garantisi elin Avrupalısını bağlamaz, bağlamaz.
Mahir, hamle yapsana. Erman Hoca ile papaz olacak o salak karın.
Yemeği fırında unutmuş salak Aysel. Allah kahretsin.
Vallahi bu salatalıklar daha dün geldi Erman hocam ya.
İnanmazsan al İrsaliye bak Erman abi.
Yani gerçekten de o sarı kart çok gereksizdi hocam. Bizim ürünlerimiz gayet A B kriterlerine uygundur. Eğer bu salatalıkta bir sıkıntı varsa üretici firma sorumludur. That's it.
Sen var ya Erman Hoca, çok değişmişsin. Tamam, eski dostları unutmuşsun. Ama salatalığın hasının nasıl olduğunu da unutmuşsun. Bu salatalık var ya, halis Çengelköy olup üretim tarihi, ambalajı, boyuyla, posuyla Avrupa Birliği standartlarına yüzde yüz uymaktadır arkadaş.
Her boyu posu olan saatli mi olur? Sinirlendirmeyin beni.
İlk denetimde huzursuzdu.
Erman Hoca'nın sesi yükseldi.
Kabzımallara tansiyon yükseldi.
Zabıtalar yolda.
Hocam ne oldu?
Arkadaşlar dolap hareket ediyor.
Aa! Mahir? Aa! Gizli bölmeden tırcı çıktı.
Ben bu dükkanı kapatırım. Mühürlerim arkadaş.
Siz mühürlemezseniz ben kapatırım zaten Sayın Toroğlu. Mahir, bu adamın burada ne işi var?